Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler çok şükür iyiyiz. Çocuklar daha iyi. Bunlar da galiba işçiler. Eşimle Bilal da yine köye gitti. Kayınbabam götürdü. Ondan sonra gelirken ekmek getiriyorlardı. Çektim onları. <laughs> Öyle. Erken saatte uyanıyoruz çünkü çok sıcak. Yatamıyoruz. Şimdi biraz elbiseler var. Onları büküyorum. Hemen bunları katlayayım. Böyle büküyorum. Çayı da verdim. Bu da Havin'im yeni uyanmış. Havin anne bak. Havin. Ay kurban olurum sana. Anne onu alma. Ka- pencere kapanıyor. Tamam. Bunları katlayayım hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi de ütüye başladım. Hemen şöyle bir ütümü şöyle bir yapayım. Hı? Ne oldu annem? Böyle bu pratik bu ütü. Ee, denize falan giderken de götürüyorum. Pratik, hemen kullanışlı, güzel oluyor.
Ay şey gelmişim.
Zaten jilet gibi yapmaya gerek yok. Hemen vallahi günde kaç kere değiştiriyoruz. Şöyle yapıyorum. Bunu geçen sene zaten almıştım.
Ay şey gelmişim.
Ve yetiyor yani gerçekten. Efendim abi? Şöyle tek tek ütülüyorum. Böyle. Bu arada bu böyle tefalin. Bir kere şeyle gelmişti. Penny'e gelmişti, almıştım.
Zaten fazla vallahi ütülemiyorum elbiseleri. Çünkü hemen atıyorum makineye zaten. Buruşmuyor. Böyle yeter yani. Yine pazardayız. Bir de kendine bir şeyler bakıyor şöyle.
Her bir
Toplar bakıyor.
Hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz?
Evet. Amca bize çay ikram etti. Çayımızı da içelim. Ha seninki şurada.
Ne ne yap? Büklüm çok da neyden büklüm istiyorsun? Eşortman mı, tişörtmen mi, pijamadan? Bunlardan en küçüğü zaten şey kızım. Bir saniye. Ben geliyorum o zaman.
Hı?
Tamam.
Havin dökme suyu. Şöyle park var.
Yeter
Saat pence. Normalde dursun ama saat pence.
Yine geldik pazara. <laughs> Tamam. Canı sağ olsun. Gel.
Şu on beş.
Eşkiye ne kadar fiyatı?
Sumak eşkisi.
Bunlar yirmi. He, yirmi dedim. Abi.
Kızımla yemek yapıyoruz. Tava. Kızım doğuruyor. <laughs> Diyor anne bura ne sıcak. Buralar sıcak.
Gözlerim yanıyor.
Hem soğan hem gözler yanıyor. Normal. Kaynanam da sarımsaklar benim gibi yapıyor.
Kör olacağım yakında.
Ha?
Yakında kör olacağım.
Yok.
Mesela
O da sarımsaklar benim gibi böyle buzluğa koyuyor. Valla güzel oluyor. Pratik değil mi Gül? Heh. Tamam. Şöyle bakalım. Et de çözülmüş.
Hmm, bitti mi?
Tamam. Sen ellerini yıka. Dur. Dur.
Gözlerim çok yanıyor.
Bunu çıkarayım. Montlar keçiler yer. Çıkarayım, sen burada ellerini yıka. Ha? Et kokusu sinmesin, hayvan yemez. Tamam. Sen ellerini yıka, o bitti. Gel ellerini burada yıka.
Anne yeter.
Hı? Ne yeter?
Çanta yeter.
Tamam.
Ben bir şey yiyeceğim ha.
Tamam. Hı.
Hayır. Ama sen bir şey yiyeceksin? Ben domates yiyeceğim. Ben Sen mi?
Pazardan geldik.
Ben domates yemeyeceğim.
Hemen pazar eşyalarını yerleştirdik.
Ne yiyeceğim?
Halam namaz kılıyor.
Ben
Biz de İflam'la hemen bir patates, patlıcan falan etle türlü yapıyoruz.
Abi hadi. um, Tamam, bir şey yemem.
Aslında yeter, bir sürü et var ama halam üç paket çıkarmış.
Hadi ne yiyeceğim? Ben bir şey yemezsem.
Hı?
Tamam. Domates yere düştü. Bak domates yere düştü, böyle oldu.
Hı? Bir şey olmaz. Biraz daha çözeriz.
Abi ya hadi söyle. Ne yiyeceğim? Ya söyle. Ne var? Ya ben ne istiyorum? Abi bir şey yok işte yok. Bu domates. Tamam.
Olsun köyde
Kedi. Bunu al. Yok. Başka var. Başka. Başka alacağım.
Arkadaşlar pazarda bir sürü acur aldım. Şöyle. Ve güzel taze taze şekil. Ee, basacağız bunu turşu için. Geçen sene de götürmüştüm. Turşumu azar azar ekliyordum. Çok güzel oluyordu. Ee, beş kilo aldım. İnşallah götürebilirsem tabii ki. Ne kadar çok olsa o kadar yiyoruz ama ancak bu kadar götürebilirim. Bunu da halama getirdim. Halam basacak. Öyle. <sighs> Rabbim ağız tadıyla yemeği nasip eder inşallah.
Gelmedi.
Hep geldiler. Dede Gül bugün tüm fıstıktaydılar.
Siz, siz niye getirdin? Anne kalktı.
Evet, araba gelemiyor. Evet, hayvanların da yiyeceği geldi. Halam bunları tuza basacak.
Tamam şey, çok giriyor, renk giriyor
Türkiye
Acurları.
Bak
Var.
كمية
İşte kabak.
ولا كمية يدو من يقولوا
Ba.
Çayımız.
Av kavru var ya.
Ailecek oturuyoruz.
Kurdistan aynı gözden kavru kavru.
Ne kitabı.
Var tabi.
Ne yapıyorsun abi?
Kitabı bu mecba.
Ama ya kavru hele kelime ne aveda kişine rüye.
Havin gel.
Ya abi دماغ motora kalkıp ya.
Gel. Hı. Tamam.
ولا.
Biraz daha üzüm yiyelim. Bağ üzümü. Hı. Tamam anne.